Ya tarafsız olarak direnirsin. İşte Hindistan'ın başını çektiği bir şeydi o zaman. Yani evet, bu çok farklı bir döneme girdik. Fakat yani toplumsal dönüşüm ve siyasi ve ekonomik dönüşüm ile teknolojinin çok hızlanması arasındaki o yeni uygarlık enerjisi nerede bulacak kendini, nerede bir dönem için yine nispeten tabii istikrar yaratacak, onu bilmiyoruz.
Tabii teknoloji... Buyurun hocam. Hocamın iyimserliği geliyor buradan.
<laughs>
Ama hocam doğru söylüyor.
Evet hocam. Ama ben alıyorum o vibe'ı ya.
Şöyle matematiksel olarak buraya gider yönü bilimsel değil. Hocam bunu çok güzel söylüyor. Ben geçmişteki örnekleri sunduğum için kötümser kaldım hocamın yanında.
<laughs> Çok, çok karamsar
<laughs>
Ya şimdi mesafe aldığımız zaman,
kaldınız hocam.
Evet.
tarihe baktığımız zaman ki şu an eskiden işte hani Çin Başbakanına <laughs> ünlü uzun yıllar Başbakan Mao döneminde Çu Enlai biraz da filozof bir adam.
Evet. Evet.
Yani 60'lı yıllarda diyorlar ki Fransız devrimi hakkında ne düşünüyorsunuz? O da diyor ki yahu çok erken bir fikir sahibi olabilmek için.
Bir şey söylemek için gene sosyal bilimler öyle çalışır, doğru.
<laughs> Şimdi tabii dolayısıyla rahat bir ama. <laughs> Yok, şaka, şaka tabii.
Evet. Evet.
Ama yani şimdi...
Bir şöyle bir 1000 yıl geçsin bakalım.
<laughs>
<laughs> Analiz ederiz o zaman.
Evet, o da olur ama yok aslında öyle değil ama gerçekten artık dolar kuru ne olur altın mı satın alsaydık ile bu konular aynı zaman dilimindeler. Ve dikkatli olmak gerekiyor.
Evet. Çok.
Her ne kadar borsa tahminleri veya yatırımcı tavsiyeleri de kendi içinde sürekli tarihin akışına yeniliyor da olsalar <laughs> değil mi?
Ne yapalım hocam, işte o da günlük ekmeğimizin peşindeyiz.
Yani, evet, yani işte örneğin işte kripto para piyasasına bakın.
<laughs> Yani.
Yani yani son bir haftaki evrimine bakın, inanılmaz bir şey var.
Tabii.
Jeopolitik var orada ve belirsizlik
Hadi bakalım o zaman kriptonun geleceğini sorayım. Bu teknofeodalizmden bahsettiğimiz bir dönemde ama reklamlardan sonra olsun o.
lotarya.
Evet, sorumu sordum. Ne diyorsun yani bu?
Valla şimdi çok yakınlarda bir yerde buraya Lidya Krallığı vardı yakın bir zamana <laughs> kadar.
Evet.
<laughs> Evet,
<chuckles>
Sardis. Şimdi orada tabii diyorlar ki işte para bastık, ilk para.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir maden, sarı altın, içinde ne var kimse bilmiyor ortasında. Ya diyor millet, olur mu böyle şey diyor, eskiden 3 tane keçi veriyorduk, bir tane koyun alıyorduk. Şimdi bu ne yani? Hani bunun karşılığı var mı? Para bu aslında. O karşılığı kendi karşılığına ikna etmek
tabii.
Evet.
ve güven yaratmak.
Evet.
Bunu yarattığı an bir takım değiş tokuş için, ticaret için her şeyi tutabilir.
Subjektif bir şey aslında ya, ondan bahsediyorum.
Tabii ki o da tutabilir. Ama blockchain teknolojisi bunun da ötesinde yeni kapılar açacak insanlar. Hele hızlandığı zaman yapay zeka, kuantum bunların hepsi birleştiği zaman kuantum bilişim bambaşka bir yere doğru götürecek blockchain'i. Örneğin belki de diyalektik yine olarak bakarsak yeni bir demokrasi sentezi getirecek. Bir demokrasi 5.0 sürümüne doğru gideceğiz belki. 4. sanayi devrimi ötesi toplumda yani yeni bir şeye doğru gideceğiz. Belki de insanlar zaman içinde artık hangi cihazları kullanıyorsak veya implantları kullanıyorsak bizi Çıkarlarımızı bireyler olarak veya ait olduğumuz feodal veya ulusal veya ulusüstü alanlar olarak bizi ölçebilen, değerlerimiz ve çıkarlarımız açısından ölçebilen, şuraya park yapılacak, şu vergi şu kadar artacak, şuraya şu teknolojiye yatırım yapılacaktan, işte önümüzden geçen işte yolun çift şeritli mi tek şeritli olmasına kadar, en yakınımızdan en uzaktaki alanlara kadar doğrudan kararlara katılabilen yeni yurttaşlık alanları, insanları, yani ulusal devlet içinde veya değil, böyle olabilir.
Koray Hocam ne dedim ben? Bahadır Hocamın iyimserliği geliyor de.
Ve tabii bunun da merkeziyetçi merkez otorite tarafından o bilginin saptırılmaması için de blok zincir teknolojisi burada devreye girebilir. Yani bu bir, yani bu böyle bir yere doğru gidebiliriz. İyimser dedin orada.
İyimser senaryo.
Bu da seçenek, doğru.
Şimdi orada şimdi oltayı attım, ben tuttum, oradan iyimserlikle gidiyorum.
<laughs>
Bunu tabii öbür taraftan Matrix filmine doğru da götürebiliriz.
Hocam kötümser senaryo daha çok izleniyor. Lütfen ekmeğime mani olmayın.
Mavi hap mı kırmızı hap mı, ne istediğimize bağlı. <laughs>
Dediler. Hocam Lidyalıları söyledi. Eski insanların gözünde ilk başta şöyleydi. Yani bildiğimiz ihtiyacım olan malı trampa edelim. Sonra bunu aracı olarak altın ya da gümüş konulduğu zaman o zamanlar garipsediler. Bu şimdi hani bu malın yerine geçmez ki. Biz dedik ki onun yerine geçer. Sonra biz bunu 19. yüzyılda yaşadık. Kağıt para çıktı. Dediler ki para dediğin senin ya altın olur ya gümüş olur.
Altın olur, gümüş olur.
Bu nedir Allah'ın yazılı? Osman veriyoruz. Madem yemek sipariş edebiliyoruz, oy bile verebiliriz. Ya da referandumla artık her şey olur. O zaman insanlık şöyle bir yere gidebilir. Bir, iyimser senaryo. Tıpkı Antik Yunan'daki Agora'da oturan insanlar gibi biz de bu teknolojiyle birlikte, tabii dezenformasyon olmazsa artık 4-5 senede bir seçim değil, neredeyse meclisteki her kararın 1-2 gün içerisinde referandum olduğu dijital referandumlarla bu iyimser senaryo, yani ulus devletlerle
Bir nevi Yunan demokrasisinin teknolojik dijital versiyonu gibi diyebiliriz.
katılımcı demokrasinin yeni dijital, evet,
%100 olmasa bile herhalde değil mi? Doğrudan katılımcı demokrasinin.
dijital doğrudan demokrasi diye adlandıralım bu programda. Bu burada yine hakem olacak burada.
Ben yine iyimser senaryodayım.
İcraatçı olacak, konuları hazırlayacak filan.
İcra. Tabii.
Teknokrat devlet olarak.
Evet.
Tabii, tabii.
Ya da şöyle diyeyim, hükümete gerek kalmıyor.
E-devlet
Bir devlet yapısına belki gerek var.
yani bir yine
O da bir yapay zeka olacak belki de. Yani agentic
Muhtemelen o da bir yapay zeka.
değil mi?
yapay zeka denen, yani önümüzdeki birkaç yıl gelişecek olan yani ajan, yani yardımcı,
Evet. Tabii. Ya evet.
Evet.
yönetici bir yapay
Tabii.
Ve bütün kararlar katılımcı demokrasi çerçevesinde bir tuşla
zeka.
Bu iyimser senaryo.
alınacak. Biz iyimser senaryodan bahsediyoruz sevgili seyirciler.
Kötümser senaryo ise tıpkı Star Wars filmindeki gibi bir güvenlik endişesiyle orada biliyorsunuz hani izleyenler bilirler aslında galaksiler arası bir cumhuriyet senatosu vardı ama Palpatine diye bir adam çıktı, dedi ki böyle yönetilmez, saldırı altındayız ve bu işi imparatorluğa evriltti ki Roma'da da biz bunu görüyoruz.
O saldırı hep
Teknolojinin İnsanın hayatını konforlu, kolaylaştırıcı hale değil de insanın teknolojinin yakıtı olduğu bir sistem. Bu da kötümser senaryo. İzleyenlerimiz hangisini isterse seçsinler. <laughs>
Tabii o şeyde, kongrede, Star Wars'ta Palpatine işte büyük bir şey, hem ticareti de ekonomiyi de orada sonra büyük bir korku salıyor.
Tabii, evet. Tabii.
Ve bana yetki verin ben çözeyim sonra size demokrasiyi geri verin dediği zaman <laughs> Prenses Padme, seçilmiş Cumhuriyet Prensesi, işte herkesin ona oy verdiği sırada yanındakilere dönüp diyor ki, daha bilge insanlarla çevrili, işte özgürlükler böyle ölür, büyük bir alkış tufanı altında.
Evet. Vereyim diyor. Evet.
Yani bize düşen o alkış tufanının insanları değil,
Evet. Aynen o söz hocam.
Çok mesaj var değil mi günümüze?
dikkatli olmamız gerekiyor.
Tabii. O çok önemli.
Her otoriterliği alkışlamayalım.
Hocam o sahneyi çok iyi tarif etti. İzleyenlerimiz, o sade bir film değil. Çok iyi bir felsefe içeriyor. Orada aynen bugün hani gerçekten seçilmiş otoriterdir. Ve o Shakespeare'de de hocam Sezar'ı alkışladıkları zaman ne oluyor diyor Shakespeare'in Sezar eserinde. Korkarım Sezar'ı kral yapıyorlar diyor. Halk çok seviyordu mesela. Alkışladı. O alkışlar yani senatonun ölümüdür aslında Sezar'ın kral olması. Biz hep Sezar'dan yana ihanet edildiriz ama senatörler biz özgürlüğü korumak için 14 Mart saldırısını yaptık diyorlar. O yüzden burası çok önemli. Bu kötü senaryo. Hocamın söylediği katılımcı demokrasi, bilinçli bireylerin dijital yaşamı kullanmasıyla Star Trek'teki gibi, hadi oradan adık,
<laughs> Madem.
Abi o
Star Trek iyimserdir yani. Teknoloji insanı evrenin sonsuzluğuna atıyor. Bunlar ütopik şeylerdir.
post sosyalist bir ütopyadır ve para kalmamıştır.
Evet.
Çünkü her şeyi yani replication teknolojisi var.
Evet. Evet.
Yani aslında üç boyutlu yazıcılar var.
Evet.
Dolayısıyla metaya ihtiyaç,
Yani bütün ihtiyaçlar çözümleniyor.
Evet.
paraya ihtiyaç kalmıyor. Yani tabii uygarlık bunun arasında 20 kere gider gelir de. <laughs>
<laughs> Çok hızlı ilerliyor her şey. Ben emin olamıyorum o kadar.
Hocamla biz koyduk, seçenekleri koyduk tarihten bugüne.
<laughs> Buyur bakalım. Buyurun bakalım.
<laughs>